A B B T V ekranlarından herkese merhabalar sevgili izleyenler. Bu işte Bir Ustalık Var programında bugünkü konumuz fotoğraf çeken herkesi, fotoğraf makinesini yeni alan ve fotoğrafçılığa yeni başlayan kişileri yakından ilgilendiriyor. Bugün burada öğrendiğimiz bilgilerle eminim ki fotoğraflarımızı daha iyi bir şekilde çekebileceğiz ve böylelikle bu programda temel fotoğraf eğitimlerini de gerçekleştirmiş olacağız. Konuklarım Hande ve Emre Uysal çifti. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Şimdi birbirinizin hem iş ortağı hem eşisiniz. E, fotoğrafçılık sizin mesleğiniz. Peki e, aynı meslek grubuna sahip olmanın, yani beraber çalışmanın size göre avantajları ya da dezavantajları oluyor mu?
Çift olarak çalışmanın pek çok avantajı var. Bu avantajlardan bizce en önemlisi bakış açılarımızın birbirinden farklı olmuş olması. Ee, bu da işlerimizde en özen gösterdiğimiz e, özgünlük ve kaliteyi bize sağlıyor. Bir diğer avantaj da birbirimizi tamamladığımız pek çok nokta oluyor. Ee, şöyle ki insanlara e, video ve e, fotoğraf konusunda hizmet sağlıyoruz. Yani insanların teknik anlamdaki ihtiyaçlarını karşılamak yetmiyor. Aynı zamanda onları da iyi bir şekilde anlayıp e, iyi bir diyalog kurmamız gerekiyor. Bu aşamada da hem teknik olarak hem de iletişim becerileri olarak birbirimizi tamamladığımız pek çok nokta olmuş oluyor.
Ya size göre faydalı beraber çalışmak, e, avantajları oluyor.
Evet, kesinlikle.
Peki bir rekabet oluyor mu profesyonellik konusunda?
<laughs> Yani e, ara sıra evet olabiliyor. <laughs>
Rekabetten çok dezavantajı şu, birbirimize sıkça revize veriyoruz. Daha teslim etmeden işi zaten on beş tane revizeyi biz birbirimize verip o işi daha mükemmel hale getirebiliyoruz.
Evet. Evet. Peki siz fotoğrafçılığa nasıl başladınız? Hikayenizi bir dinlemek isteriz.
Ee, şöyle ki Hande Medya olarak iki bin on altı yılında fotoğrafçılığa, yani mesleğe adım atmış bulunuyoruz. Ee, ama ondan öncesinde kişisel olarak zaten e, ayrı ayrı Emre ile fotoğrafa ilgimiz, merakımız vardı. Benim merakım lise yıllarımda başladı. Ardından radyo televizyon programcılığı bölümünü tercih ettim ve fotoğrafçılık dersleri almaya başladım.
Hı hı.
Burada da fotoğrafa olan ilgim, merakım iyice artmış oldu. Daha sonrasında basın sektöründe çalışırken Emre ile tanıştık zaten.
Benim çocukluğa dayanıyor. Bizde Zenit makinesi vardı babamın. Popüler, en filmli, en popüler makinelerden biri Zenit. Daha sonra lise yıllarına da İletişim Meslek Lisesi'ni tercih ettim.
Daha sonra bir haber kanalında uzun yıllar haber kameramanlığı yaptım. Ve iki bin on altı yılında beraber eşimle tanıştık. Yine bahsettiği gibi. Oradan bir iki bin on altı yılında da Hande Medya'yı kurmaya karar verdik.
iki bin on altıdan beri devam ediyorsunuz. Çok güzel. Ee, şimdi fotoğraf makinelerinde birçok netleme modları bulunuyor. Üç farklı temel kavram var sanırım. Enstantane, diyafram ve I S O. Dilerseniz sıra sıra başlayalım. Öncelikle enstantane nedir?
Enstantane temel olarak fotoğrafın çekim süresi diyebiliriz. Yani bir bölü otuz, bir bölü altmış, bir bölü elli gibi saniyede, saniyenin ellide biri diyebileceğimiz ya da dört binde biri diyebileceğimiz çekim hızları, perde hızı diyebiliriz.
Hangi makineyi kullandığımızın bir önemi var mı? Cep telefonu ya da fotoğraf makinesi fark ediyor mu?
Hiç fark etmiyor. Zaten fotoğraf makineleri perde hızlarını buna göre ayarlıyor. Cep telefonları ise bunları simüle ediyorlar. Yani dijital olarak bunları yapıyorlar.
Peki bunun fotoğrafımıza nasıl bir etkisi oluyor enstantane ayarının?
Fotoğraftaki en görünür özelliği hareket katması fotoğrafa. Yani daha düşük enstantanelerde çektiğimiz zaman fotoğraflar daha flu dediğimiz ya da daha hareketli, mesela el hareketinin en çok örnek verilir. El hareketinin daha bir büyük gözükmesi ya da daha akışkan gözükmesini sağlıyor.
Hareket bulanıklığını engellemek için enstantane süresinin artırılması gerekiyor, değil mi? Peki örneğin bir obje çekeceğiz. Bu bir araba olabilir ya da koşan bir köpek. Burada e, ayarını yine yükseltmek mi gerekiyor? Nasıl net bir fotoğraf yakalayabileceğiz?
Bu aslında sizin nasıl bir fotoğraf istediğinize bağlı. Örnek vermek gerekirse bir araba yarışında arkasının tamamen flu olmasını ya da arkasında ama hareketli olmasını ama arabanın net olmasını istiyorsak eğer, düşük enstantane modlarında pan dediğimiz hareketle beraber çektiğimiz zaman araba net olur ama arkası sanki arkası hareket ediyormuş gibi bir etki yaratılır. Ama yüksek hızlı enstantane kullandığımızda her yer net olur, her yer görünür olur.
Doğru noktayı netlemek gerekiyor.
Evet.
Peki diyafram nedir?
E, Diyafram insanın gözü görevini görür. Yani sensöre gelen ışığın miktarını ayarlar. Ne kadar düşükse bir sekiz gibi, bir gibi, bir iki gibi, ne kadar düşükse o kadar çok alan derinliği olur.
Sayı arttıkça diyafram kısılır. E, iki lensi yan yana koyduğumuzda e, daha düşük diyafram değerine sahip olan daha geniş açımı elde ediyor. Tam olarak o kavramı biraz açabilir misiniz?
Diyafram değeri daha düşerse alan derinliği azalır. Bu da fotoğraflardaki fluluk dediğimiz, arkası flu olsun derler daha çok. O etkiyi yaratır.
Bazı lensler bir sekizden başlarken bazıları bir dörtten başlıyor. Mesela sizin e, lenslerinizin diyafram aralığı kaçtan başlıyor?
elli milimetremiz var. bir sekiz şu an yanımızda olan. bir sekiz sabit diyafram. Bir de stok lens dediğimiz kit lenslerden on sekiz yüz otuz beş var. O üç buçuk ile beş altı arasında.
O daha e, düşük seviyeli bir lens.
Şimdi bakıldığında aynı fotoğraf ama arkadaki o bulanıklığın diyaframla bir ilgisi var mı?
Tabii. Direkt zaten alan derinliği dediğimiz kısım orada. Arkadaki bulanıklığı sağlayan diyafram ve enstantanenin daha yüksek olması.
Derinlik ne kadar önemli fotoğraflarda?
Fotoğrafta ne istediğinize bağlı. Fotoğrafta bir manzara çekiyorsanız eğer ön tarafın net olması ya da arka tarafın flu olması sizin için
Yani alan derinliği elde etme konusunda diyafram bizim için oldukça önemli.
tabii.
O zaman lens tercihi yaparken de daha geniş diyaframlı lens almaya özen gösterebilmeliyiz, değil mi? Yani bu daha kaliteli ve daha görsel açıdan estetik fotoğraflar elde etmemiz için geniş e, diyaframı öneriyorsunuz, doğru mudur?
Evet, yani ne çekmek istediğinize bağlı olarak değişebilir diyebiliriz.
Peki I S O nedir? Biraz da bundan bahsedelim.
I S O aslında fotoğrafçılıkta en karmaşık konulardan bir tanesi sayılabiliyor. I S O sensörün ışığa duyarlılık değeridir. I S O değeriniz ne kadar düşük olursa aslında o kadar temiz ve net bir fotoğraf elde edersiniz. Ama bazen ışığın az olduğu ortamlarda I S O'yu arttırmak ihtiyacı olabiliyor. I S O'yu ne kadar arttırırsak evet aydınlık fotoğraflar elde ederiz ama I S O değeri arttıkça fotoğrafta genellikle istenmeyen gren ya da kumlanma dediğimiz bozulmalar meydana gelir.
Yani düşük ışıklı ortamlarda I S O değerini arttırdığımız zaman daha doğru pozlanmış bir fotoğraf elde edebiliyoruz.
Evet.
Peki bu sayıyı çok arttırırsak ne gibi bir dezavantajı oluyor?
Ee, çok, sayıyı çok arttırdığımız zaman e, fotoğrafta istediğiniz aydınlığı elde edebilirsiniz. Fakat e, fotoğrafta kumlanma dediğimiz bozulmalar, yani piksel, e, piksel görünen e, kumlanma meydana gelebilir. Bunu da genellikle fotoğraflarda bilinçli olarak tercih etmeyiz. Yani genellikle I S O'yu e, pozlamanın düşük olduğu yerlerde kullanmak avantajlı olabilir.
Peki enstantane değerini ayarladıktan sonra fotoğraflarımız hala karanlıksa bu durumda ne yapılmalı? Ne yapmak gerekir?
Burada yine I S O'ya başvurabiliriz. Ee, I S O'yu yükseltebiliriz ama yine dediğimiz gibi sürekli vurguluyoruz. I S O'da yükselttikçe e, kumlanma, gren e, ya da gürültü dediğimiz e, noktacıklar çıkıyor fotoğrafta.
Çok parlaksa tam tersi, bu durumda ne yapılıyor?
Genelde daha çok zaten e, I S O'yu düşürme yöneliminde oluyor fotoğrafçılar. E, yani I S O ne kadar düşükse e, fotoğraf daha kaliteli olacağı için ortamdaki ışık yeterliyse zaten I S O'yu düşürmek e, en az en az zaten yüz I S O, yüz I S O'ya çekmek gerekir.
Yeterli oluyor.
Ya da diyaframa müdahale edilebilir.
Hı hı. Fotoğrafları çekiyorsunuz fakat fotoğrafları neyle işliyorsunuz?
Biz de pek çok meslektaşımız gibi e, genellikle Photoshop programını kullanıyoruz. Ama genellikle Lightroom kullanmayı daha çok tercih ediyoruz.
Lightroom'u yani şöyle açmak gerekirse eski filmli zamanlardaki karanlık odanın dijital versiyonu diyebiliriz Lightroom için. Photoshop'u da daha çok Fotoğraflara müdahale etmek için, manipüle etmek için, yani ciltteki bir bozukluğu düzeltmek için ya da bir beni silmek için vesaire manipüle amaçlı kullanıyoruz.
Ee, gelişen teknolojiyle birlikte markalar da değişiyor. Şimdi fotoğraf ve videoyu aynı cihazla çekmemiz mümkün mü?
Mümkün tabii. Hatta e, markalar bunun için daha çok e, çalışmalar yapıyor ve yıllardır fotoğraf ve videoyu aynı anda çekebilen, aynı anda demeyeyim, aynı makineyle çekebilen e, makineler üretiyorlar.
Şimdi fotoğrafçılıktaki üç temel kavramı öğrenmiş olduk. İsterseniz bir fotoğraf çekmeyi örneği yapalım mı? Daha da bir pekiştirelim bu şekilde.
Tabii ki.
Tabii, tabii.
Şimdi doğru pozlama yapabilmemiz için izlememiz gereken bir yol haritası var. İlk olarak ne yapıyoruz?
Önce tabii ortamdaki ışığa bakıyoruz. Ee, ve daha sonra ortalama bir e, değer giriyoruz. Zaten ekranda da bir pozometremiz var. O bize yol gösteriyor. Şu an e, doğru pozlamayı elde ettik gibi gözüküyor. Şimdi isterseniz bir fotoğrafımızı çekelim.
Hı hı. İstenen arka plan bulanıklığına göre de diyaframı mı ayarlıyoruz?
Evet, diyaframı en düşükte tutuyoruz şu an. Enstantanemiz dört yüz, I S O'muz da iki bin.
Ben bir poz vereyim.
Evet. I S O'muzu dört bine aldık ve gülümseyelim. Evet. Evet, az pozlanmış bir fotoğrafımız var şu an. Biraz daha I S O'yu...
İkinci olarak alan derinliğini ayarlıyoruz.
Evet.
Sonrasında
Sonrasında e, enstantaneyi de elimizde çekiyorsak eğer yüksekte tutmakta fayda var. Şu an dört yüzdeyim ben. I S O'muzu da on bine aldım. Ve evet, profil fotoğrafımız hazır.
bakabilir miyim? Aa evet, güzel.
Evet. Bu daha dışarıda daha belli olacak. Hani alan derinliğinin.
Şimdi dış çekimden bahsetmişken artık günümüzde çok revaçta olan drone çekimi de var. Siz de bu şekilde drone çekimi yapıyor musunuz?
Tabii artık e, pek çok farklı sektörden drone çekim talepleri geliyor.
Hı hı.
Özellikle e, araziyle başladı bu e, çekimler. Daha sonra e, düğün sektörüne kadar geldi bu drone çekimleri. Çünkü insanlar artık yerden fotoğraf ya da video çekmekten birazcık sıkılmış gibiler. Çünkü çok farklı istekler geliyor. Farklı bir açı insanlar için de farklı bir e, görsel güzellik anlamında e, farklı bir şey katıyor.
Evet.
Hemen bir bir fotoğraf çekelim.
Çekiyorum. Burada şey atıfta bulunmak istiyorum. yüz, I S O'yu yüzde çekiyorum şu an çünkü e, alan yeterince parlak, gün ışığındayız.
Alan parlak. Evet. Evet.
Ve e, enstantaneyi de dört bini aldım çünkü hem diyaframımız bir sekizde, bir sekizde olduğu için ışığı daha yoğun alıyor. E, dört binle de bunu dengelemiş oluyor. Ayrıca para flaşımız var. E, bu da güneşin ışığını, sert ışığını dengelemek için yüzdeki karanlık alanları doldurması için kullanıyoruz para flaşları.
Evet. Harika çıkmış. Son olarak size ulaşmak isteyen izleyicilerimiz nasıl ulaşabilirler?
Hem YouTube'da hem de Instagram'da Hande Medya aratarak, Hande Medya'yı aratarak ulaşabilirler.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Hande ve Emre Uysal çiftine verdiğiniz bilgilerden ötürü çok
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
teşekkürler. Efendim programı kapatıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi çok kısa bir sürede fotoğrafçılıktaki temel kavramları da öğrenmiş olduk. Umarım ki sizler için de faydalı olmuştur diyoruz. Haftaya bir başka bölümde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.